KPSS bilmem ne, 2000 bilmem kaç. Van Türkiye'deki kaçıncı büyük ilimizdir?
Biz yağımızı az almışız yanımıza da.
Evet, yağımız azalmış. İşte buradaki birçok yerin adı Ahtamara olarak kalmış.
Dinler ve Diller kentindeyiz şu an arkadaşlar. Mardin Midyat'tayız. Motosikletli çiftten herkese
Günaydın.
Van'dayız. Van Emniyet Müdürlüğü 2 Nisan Polis Evi'nde konakladık. Sağ olsun Bihter kamu personeli olduğu için burada kalabildik.
Benim sayemde. <laughs>
Şimdi Van kahvaltısı etmeye gidiyoruz.
Şöyle dönsem nasıl olur?
Olur olur.
<laughs> Ayaklarım yere değince enteresan şeyler denemeye başladım. Emre şok.
Vallahi ben mutluyum bu konuda.
<laughs> Bu turda hiç benim motorumu çekmedin bir yere. <laughs> Önceden ben. Bak. Şimdi Van'ın kahvaltısı var, kedisi var, kalesi var. Bir de Van Gölü var. Dün Türkiye'nin en büyük dağını gördük. Bugün de Türkiye'nin en büyük gölünün etrafında süreceğiz.
Aa, harbiden lükse bak. Bu büyük lüks.
Genel kültür sorusu.
Sor.
KPSS bilmem ne. 2000 bilmem kaç. Van Türkiye'deki kaçıncı büyük ilimizdir? Şu an babam benimle gurur duyuyordur. Annem o kızı eğitmişsin diyordur.
Türkiye'deki kaçıncı nüfus olarak mı, yüz ölçümü olarak mı?
<laughs> Büyük il. Yüz ölçümü.
Yüz ölçümü olarak Türkiye'deki üçüncü.
6. <laughs>
Puh, tutturamadım. <laughs> Ama yakınım yani, yine boş adam değilim.
Dün de şeydi ya, ilk ısınma sistemi kullanılan saraydı. Herkes mesajlarda şey yazmış, İshak Paşa Sarayı'nın KPSS <laughs> sorusu diye.
İshak Paşa Sarayı'ydı. Bu arada geçtiğimiz bölümleri de izlemeyi unutmayın. İshak Paşa Sarayı demişken bir tur serisinin içindesiniz. Doğu Turu serisinin içindesiniz. Bu serinin tüm bölümlerini izleyin ki arada böyle kopmalar yaşanmasın. Videoyu da beğenip yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Biz de turlarımıza motive bir şekilde devam ederiz. Evet, vaktimiz de biraz kısıtlıydı. Böyle polis evine yakın Balcı Dede Kahvaltı Evi diye bir yer var. Puanı da gayet iyiydi Google'da. Şimdi burada kahvaltı edeceğiz. Yani biz Google puanlarına bakıyoruz genelde böyle durumlarda. Burası da iyiydi. Şimdi üst kata bir çıkalım.
Midyat'a gidiyor olmasaydık kahve alırdım. Şöyle, evet, güneşten de biraz ısınsak.
Bir de şey Van çöreğiniz var mı acaba?
Antalya'dan geliyorum.
Vay yaşasın. İşte bu.
Bu ceviz reçeli ATC Hakkari falan bu bölgede bayağı bir popüler. Yani boğaz ağrısına falan çok iyi geliyor.
Ceviz reçeli,
Evet,
Ceviz reçeli.
evet.
Tamam.
Her yerde yok o.
ceviz reçeli. Bu murta bunun patenti Van'a ait. Bunun içinde evet, yumurta, tereyağı ve unla yapılıyor.
Murta.
Bunu bal veya reçel tüketiliyor.
Hı hı.
Bal veya reçel tek başına tüketilmiyor. Bu kavut süt buğdayından yapılıyor.
Gavut.
Kavut. Evet, bu da direkt dediğim gibi bal veya reçelden yapılıyor.
He.
Bunlar tatlı ama. Değil mi?
Yok, tatsız.
Ha, tatlı.
Bal veya reçelle tatlandırıyorsunuz.
Ha, bal veya reçelle yiyeceğiz bunları.
Evet. Bu süzme peynir, bu İran peyniri.
Tamam.
Süzme peynirimsi bir tadı var ama çok lezzetlidir.
Hı hı.
Bu da İranca, pardon, Van cacığı.
Tamam.
Van cacık.
Van cacığı.
Süzme, evet, Van, süzme yoğurttan yapılıyor. Bu çilek peyniri Hakkari yöresine ait. İçinde hafiften lor serpiştirilmiş kaşarımsı bir tadı var.
Hmm.
Bundan daha çok mıhlama tarzında şeyler yapılıyor. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Evet, şimdi
Birkaçının tadına bak. Şimdiyi bırak.
birkaçının tadına bakayım.
Hadi. En çok hangisi seni <laughs> etkiledi?
O pide de sıcak. Hay bir şey. <laughs>
Ay pide versene bir lokma Allah için.
Hemen vereyim. Neyle vereyim? Şu.
Ben cacık severim.
Sen cacık seversin. Şimdi şu kaşığa batırmamıştım.
Patates geliyor. Kavurmalı ya da sucuklu yumurta olarak seçiyorsunuz. Biz sucuk seçtik.
İşte Van'a gelmişken Van kahvaltısı edelim dedik. Normalde biz serpme kahvaltı çok tercih etmiyoruz. Hani hepsini yemeyeceğimiz için böyle israf oluyor diye ama burada zorlayacağız. <laughs> Zorlayacağız.
Kameraman da yemek yiyor.
Kameraman böyle.
Hadi bir şey ye.
Hangisinden yiyeceğim bilemiyorum ki. Çok seçmek zor.
Çemen.
Çemen. Sonra cacık.
Cacık.
Sonra dur. Hızlı gidiyorum.
Mutigutti. <laughs>
Sonra otlu peynir.
Yavaşla.
Sonra
Otlu peynir nasıl?
domates.
Genelde böyle...
Sonra zeytin.
<laughs> Ya.
Sonra patates.
Şunların tadına bak.
Neyin tadına bakayım? Bunların. Şunu merak ettim ben. Neydi bunun adı? Unuttum ama.
Mutigutti.
Bunu neyle? Reçelle.
Mutigutti.
Tatlandıralım. Haşhaşlı mı ya?
Bir de atom ya.
Biz var ya, Midyat'a koşarak gideriz.
<laughs>
Kahvaltı ile ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Umarsızca yedik. Masada bir şey kalmasın diye çok çabaladık. Çok da bir şey kalmadı aslında. Hani şu an mide fesadı geçirecek düzeydeyiz, değil mi? Miden nasıl aşkım?
Belki de geçiriyoruzdur.
Belki geçiriyoruzdur. Valla ben çok doluyum ya. Acayip yani. Bir de ağırlık çöktü.
Şey sordum beyefendi. Hani dedim ki biz normalde serpme kahvaltı pek tercih etmiyoruz. Geriye her şey kalıyor diye dedik.
Biz bu hassasiyetimizi dile getirince işletme sahibi de çok iyi anlıyorum, çok haklısınız dedi. Ama dedi emin olun dedi. Biz burada ihtiyaç sahibi bayağı bir işte 25-30 aile var dedi. Onlara destek oluyoruz burada işletme olarak dedi. Hani bu şekilde hani sizin yaptığınız gibi dokunulmayan, geri dönüştürülebilir, işte tekrar kullanılabilir olan şeyleri ayrı ayrı ayırıp ayrı ayrı paylaşıyoruz dedi. O şekilde paylaşamayacaklarımızı çiftliğimiz var, tavuklarımız var, hayvanlarımız var, köpeklerimiz var. Onlarla paylaşıyoruz dedi. Bir tek sıcakları atıyoruz. Şey yapamayacak olduklarımızı çöpe döküyoruz dedi. Biz de o konuda hassas yaklaşmaya çalışıyoruz dedi. Yani bu bir nebze bizi mutlu etti. En azından hani evet, bu belki Van'da bence bu kültür bırakılmaz. Hani bırakılmaz derken bırakmazlar. Van kahvaltısı böyle geldi, böyle gider. Ama serpme kahvaltı hususunda dediğimiz gibi biz hassasız, çok tercih etmemeye çalışıyoruz. Ama Van'a da gelmişken şimdi bir kere yapalım dedik. Yiyebildiğimiz kadarını yiyelim dedik.
Ve çok güzeldi.
<laughs> Ve çok güzeldi yani, mide fesadı geçiriyoruz şu an. İnanılmaz ya. Valla o bal, kaymak. Acayip. Bu arada Van'a gelirseniz Van Kalesi, Van Kedisi evi, şeyi müzesi, Van Kedi Müzesi miydi? Bir şey vardı. Biz şu an vaktimiz kalmadığı için maalesef gidemeyeceğiz. Fakat siz mutlaka oralara da uğrayın.
Evet, şimdi Motovan'a geldik. Abi senin isim neydi? Çok özür dilerim.
Mesut Bey.
Mesut abi sağ olsun zincir yağı konusunda bize yardımcı oluyor.
Biz yağımızı az almışız yanımıza da.
Evet, yağımızı azalmışız.
Aynen, kendimiz yağlıyorduk normalde. Şimdi buradan çıkarken bunun kaldırma sehpası falan böyle rahatlık oldu. Mesut abi de yardımcı olurum dedi.
Mis.
Bence yeterli.
Bence tamam. Tamam.
Fransa'dan gelen bir arkadaşımız varmış.
I love your bag, guys.
Emre.
Yeah, thank you.
Emre takipçi kasıyor.
Way bigger than mine. <laughs> Mine is bad.
Yeah. Did you visit the Van Castle?
We did Van yesterday together, and so with my private guide.
Yeah. Yesterday we visited castle.
<laughs> Museum.
Perfect. And you can speak English.
Yeah, so that's nice.
You're so lucky.
Yeah, I'm very lucky.
In here,
Not so many people are
Benim
yeah.
speaking.
İngilizce seviyesi.
<laughs>
Ne dediklerini anlıyorum ama size
Yes, unfortunately.
Yeah,
anlatamam.
I'm very lucky.
unfortunately, but you're very lucky.
I have food, nice apartment, and English tourist guide.
And yeah,
So, and very kind man. So perfect. You're lucky. Perfect. Yeah, very lucky.
it's a picture of Turkish hospitality.
Very, very lucky. Yes, of course. Yes.
And KTM hakkında ne düşünüyorsun ustam?
Evet ustam.
Allah.
<laughs>
<laughs>
Dün akşam geldiğimizde Van Gölü'nü hiç görememiştik. Şu an tam anlamıyla Van Gölü'nü gördük. Ben Süphan Dağı'nın manzarasını da çok beğendim. Böyle Van Gölü ve Süphan Dağı arkada çok güzel izlenebiliyor. Keşke vaktimiz olsaydı da biraz daha uzun oturup hani çay kahve eşliğinde bu manzarayı izleyebilseydik.
Gidiyoruz kocamla yavaştan buralardan. Sakın çıkmayın abone olmadan siz bu kanaldan. <laughs>
Yoksa beğenip yorum yapmadınız mı hala buradan?
Hadi kasis geldi. Geçme sakın zıplamadan.
Karşıdan şey geliyor yoksa uçururdum sizi. Şurası mı aşkım o? Ne adasıydı o ada? Bak ileride bir tane ada var.
Akpınar mıydı? Akdamar.
Ahtamara mıydı? Akdamar. Akdamar adası.
Şimdi o geçtiğimiz yerlerde her yerde Ahtamara isimleri gördük ya aşkım.
Aha.
Aslında şuradan geliyor. Bak burası da Edremit Kalesi'ymiş, şu yukarısı galiba. Şimdi bu adanın da hikayesi şöyle. Zamanında şimdi o adada çok tarihi bir kilise var. Kilisede de önceden oradaki rahibin kızı varmış. Tamara'ymış adı. Ah yok ama Tamara, düz Tamara. Bir tane çobana aşık olmuş buradaki.
Hı hı.
Çobanla buluşmak için adadan böyle el feneri gibi ışık tutuyormuş suya. Çoban geliyormuş, buluşuyormuş. Tabii kızın babası bunu fark ediyor ve öğreniyor sonradan. Bir gün almış feneri eline. Sürekli denizde daire çizmiş durmuş, daire çizmiş durmuş. Çoban yüzmüş de yüzmüş, yüzmüş de yüzmüş. Sonra ah Tamara, ah Tamara diyerek boğulmuş ve can vermiş. Sonrasında da işte buradaki birçok yerin adı Ah Tamara olarak kalmış. Ah Tamara olayı oradan geliyor yani. Aslında Tamara.
Evet. Fatih bize eşlik etti burada sağ olsun. Eşiyle beraber bizi takip ediyordu onlar da. Bahar'la Fatih çiftine buradan selam olsun. Van'ı onlarla hatırlayacağız. Ve şöyle bak sağda Süphan Dağı var. Süphan Dağı'na karşı Van Gölü'nde sürüyoruz şu an. Çok güzel. Mükemmel. Şimdi
Manzara açısından keyifli bir rotaydı ya.
çok güzeldi. Baksana bu rotada sürmek de güzel Van Gölü'ne hazır. Şimdi Tatvan üzerinden Bitlis'e geçeceğiz. Bitlis'ten de bugün Midyat'a gideceğiz. Midyat'ta konaklayacağız. Biraz geç kaldık. Sanıyorum birazdan biraz hızlanacağız.
Kaç saat oldu aşkım? Biz Van'dan yola çıkalı hatırlıyor musun?
4.
4 saatte mi geldik?
Evet.
5 saat gösteriyordu. Biz bir saati nasıl yiyoruz yolda ya? Mola falan da verdik gerçi. 4,5, bir dakika bakayım, saat 6. Tamam. Ben de zaten bu saatlerde burada olmayı planlıyordum. Biz 2'de çıktık.
Ben de en erken 6.30'da oluruz demiştim.
Toplam kaç kilometre yaptık? 380 kilometre. 380 kilometre 2 mola. An itibariyle Midyat'tayız. Geldik aşkım, burası Midyat. Biz Midyat'ın sadece şeyini gezmiştik aşkım. O sokakları vardı ya, dar sokakları. Tabii o görüntülerin hepsi yalan olmuştu.
Ya, ama şimdi daha güzellerini çekmeye geldik.
Evet, güzellerini çekmeye geldik şu an.
Hayatta bazı şeyleri kayıp olarak değil de fırsat olarak görmek lazım.
Bak bu Midyat'ın merkezi galiba, meydanı gibi bir yerdeyiz şu an.
Burada yaprak döner meşhur diye biliyor ben.
Yaprak döner mi? Ne yiyeceğiz burada?
Yaprak döner, keçi sütlü dondurma.
Dinler ve Diller kentindeyiz şu an arkadaşlar. Mardin Midyat'tayız. Öyle bir kahvaltı etmişiz ki acıkamıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Sağa sola döneceğiz aşkım. Ben bir yer ayarladım Bihter dün uyurken. Bihter şu an nerede kalacağımızı bilmiyor.
Ben sana öğretmen evi falan numaraları atmıştım ama şu an evet neden böyle bir şey yaptın da bilmiyorum. Nereye gittiğimizi de bilmiyorum. Ah işte bu sokaklar Allah'ım.
İşte biz bu sokakları gezmiştik. Keyifle. Geliyor musun?
Geliyorum. Biraz tenha ama.
Tenha ama gündüz çok güzeldi buralar, hatırlasana.
Sen neden böyle bir şey yaptın? Neye gideceğimiz yeri söylemiyorsun?
Sürpriz olsun diye aşkım.
<laughs> Arkadaşlar ben normalde dün uyumayı düşünmüyorken uyuyakalmışım da yatağı yorganı görünce.
Yani
<laughs>
sen biraz yorulmuştun ama. İşte ben de sen yorulduğun için seni ellemedim. Uyumanı istedim. Biraz dinlen istedim. O yüzden kendim ayarladım. Hani senden habersiz olaraktan.
İnşallah kazık bir yer değildir. <laughs>
Ya Mardin'de çok böyle kazık olmayan bir yer yok.
Ha, şemsiye.
Ama şöyle söyleyeyim. En azından senin bugün dinlenmeni istiyorum. O yüzden şu ışıklı yeri ayarladım.
Aha, kahve de varmış. Aa, hem de otel.
Bu bir işbirliği değildir.
Karıma sürprizdir. <laughs>
Karıma sürprizdir. Galiba otoparkı burası aşkım.
Evet, Midyat'tayız. 2 sene, bir sene sonra mı? Biz geçen sene mi geldik buraya? Zaman kavramım gitti iyice.
Geçen yani 13 ay, 14 ay önce.
Geçen yıl gelmiştik. Aynen. Bir yılı geçti yani. Yaklaşık 1,5 yıla yaklaştı. Buraya gelmiştik yine motosikletlerimizle. Buranın sokaklarında sürmüştük. Buraları gezmiştik. Sizlere YouTube'da çok güzel anlatmıştık. Ama videolarımızı kaybettik biliyorsunuz. Dolayısıyla bu bir bahane olsun dedik ve tekrar Midyat'a geldik. Şu an gördüğünüz gibi şöyle çarşısına indik. Bir şeyler yemek istiyoruz. Van kahvaltısıyla duruyoruz hala. Ben yemesem yemem bu arada.
Ben de yemesem yemem. Teşekkür ederim.
Şimdi bak video çekiyorum bak dur. Hemen geri sokuyor. Şimdi
Evet, bir seçim yapmamız lazım ama hiçbir bilmiyoruz ki.
buralarda şöyle bir yürüyelim.
Merkezi burası.